Evet, bugün de güzel geleneksel Hıdrellez'teyiz. Tabii ki de bu sene ilk olan muhtarımız, değil mi? Yeni adayımız muhtarımız Ramazan Sakarya'yla birlikteyiz. İnşallah her sene olacak diye düşünüyorum. Uzun zamanlardan beri olmadığı için tabii ki de bu yorumu da Sayın Muhtarımızdan alalım.
Öncelikle Geyve Bayat Mahalle Muhtarıyım. İsmim Ramazan Sakarya. Mahallemizde, köyümüzde bir Kur'an kursu açılışını yaptık. Akabinde tabii geleneksel bölgemizde olduğu gibi Hıdırellez şenliklerini düzenledik.
Evet, şu anda herhalde bayağı bir karış yaptı. İrfan'ım çeker misin oraya?
Evet.
Güreşçiler içeriye kadar girdi şu anda.
Sahne yetmedi.
Sahne, evet. <laughs> Evet. Güzel bir an oldu. Evet muhtarım, dinliyorum.
Bu da bir güzel an oldu. Bu organizasyonu Bayat Muhtarlığı olarak bir de Bayat Mahalle Kalkındırma Dernek Başkanım da yanımda beraber düzenledik. Tabii bir de köyümüzde 100 tane genç görevlendirdik. Köyümüzün kendi gençlerimizden yapılan bir organizasyon ve her sene de devam ettirmeye çalışacağız Allah nasip ederse. Adetlerimizi, adetlerimizi özellikle mahallemiz, köyümüz cihan sahibi Oğuz Kağan'ın 6. boyundan gelen hakiki kayı boyu, hakiki yani Türk boyuyuz. Böyle bir etkinliği de her sene devam ettireceğiz.
Katılım çok oldu mu yani bu Bayat Gölü? Mesela düşündüğünden daha mı fazla katılım oldu?
Katılım oldu. Yok, düşündüğümüzden daha da çok çok oldu. 10 binin üstünde bir beklenti bekliyorduk ve olduğumuzda oldu. Umduğumuzda bulduk yani. 10 bin kişi bir katılım sağlandı. İnşallah her sene bu şekilde düzenleyeceğiz.
Nasip olursa geleneksel bir hal alsın istiyoruz.
Örflerimiz.
Öyle mi?
Evet, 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 evet.
Ya bu birincisi
Süper.
Geleneksel.
varsayalım. 2, 3, 4, 5, 10, 20 devam etsin bu nesil, yani yapılan organizasyon güzel.
Aynen.
Ve bu geleneksel, yani eskiden gelen bir gelenek. Yani yeni çıkan bir şey değil.
Evet.
Biz istiyoruz ki devam etsin ya. 20, 30, 100 sene gitsin.
Dernek başkanımızın dediği gibi
Gelişsin, büyüsün. Biz öyle istiyoruz yani sonuçta.
devam ettireceğiz.
Belki bu ilk bir kıvılcım olsun istiyoruz.
Geleneklerimizi devam ettirmeye devam edeceğiz.
Bu birinci kıvılcım belki de.
Evet.
Kıvılcım büyüsün.
Peki herhangi bir Hıdrellez'e destek falan aldınız mı yoksa kendi
Aldık,
Allah razı olsun yani o konudan.
imkanınız?
aldık. Kıymetli vatandaşlarımızdan, iş adamlarından, siyasetçilerimizden, belediye başkanlarımızdan hepsinden Allah razı olsun.
Normal halkımızdan
Normal halkımızdan. Emin olun buna, böyle bir tür Hıdırellez programı olunca gerçekten milletimiz, vatandaşımız, herkes çok duyarlı. Yani hem şahsım adına hem Bayat Mahallesi adına çok çok teşekkür ederiz herkesten. Allah razı olsun.
Başkanım sizi tanıyabilir miyiz?
tanıyabilir. Ben Bayat Kalkındırma ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Şen. Bu öncelikle biz bu başkanlık olayı ve dernek olayını Kur'an kursu yapılma amacıyla başlattık. Daha sonra derneği biraz daha gelenekselleştirip bütün köyü kapsayan bir anlama getirmeye çalıştık ki Kalkındırma ve Dayanışma Derneği adı altında kurduk.
Ya bunun neticesinde Kur'an kursu bizim ilk şeyimiz oldu. Hani attığımız ilk temeldi. Ve yani attığımız ilk temel en önemli temel olsun istedik. Sonuçta orada kız çocuklarımız ve bayanlar okuyacak. Yani okunacak her bir kelimede biz de bundan nasipleneceğiz ki Allah razı olsun sağdan soldan olsun değer veren birçok insan oldu ki herkes bize yardım etti. Çünkü bu iş yardımsız olmazdı. Herkes dedi ki baktım Kur'an kursu var. Herkes dedi çorbada bir tuzum olsun dedi. Sağ olsun var olsun. Onların sayesinde Kur'an kursumuz açıldı. Onun neticesinde de işte bu görmüş olduğunuz organizasyon, görmüş olduğunuz şu kalabalığa bakabilirsiniz zaten. Bazı şeyleri de anlatmak için çok bir kelama gerek yok.
Birlik beraberliğimizin gücüdür bu.
Evet, şu an tam dibimizde herhalde İrfan.
Evet, tabii.
Bu nedir yani bu buranın
Yine şahsım ve Bayat Mahallesi adına tüm katılımcılara, tüm emeği geçenlere çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım?
Biz de çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz, buraya geldiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Geç de olsak biraz geldik. Evet, dolaşırken tabii tanıdık simalara da denk gelebiliriz böyle. Sayın Geyve CHP İlçe Başkanımız Gürkan Kar'la birlikteyiz. Sayın Başkanım, bayağıdan beri uzun zamandan beri Hıdırellez olmuyor diye biliyorum.
Evet. Şimdi öncelikle muhtarımıza ve Bayat Mahallesi sakinlerimize çok teşekkür ediyorum. Yıllardan beri olmayan bir geleneği Bayat Mahallemiz için. Muhtarımız tabii ki genç muhtar olduğu için becerikli arkadaşlarıyla, ekibiyle beraber çok güzel bir organizasyon yaptılar. Bizim parti meclis üyemiz Ecevit Keleş, il başkanımız, aynen Oğuzcan Curoğlu, Erenler, Adapazarı ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız, GEYVE teşkilatımızla beraber tam kadro buradaydık.
Evet, şimdi gördüm ben de zaten. Ondan da röportajda.
Onlar da çok beğendiler etkinliklerimizi, pilavımızı. Tabii ki bu etkinliklerimizi mutlaka devam ettirmeliyiz. Birlik, beraberliğimiz için. Bugün görmediğimiz kişileri, arkadaşlarımızı, dostlarımızı da burada görmüş olduk. O yüzden ben basın mensupları olarak sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım, saygılar.
Buraya geldiğiniz için, Geyve'mizin, Bayat Mahallemizin sesini duyurduğunuz için, bu etkinliğimizi katkı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Çok güzel. Şimdi biz de il başkanımızla ve parti meclis üyemizle beraber standlarımızı gezeceğiz. Vatandaşlarımıza selam vereceğiz. Güzel bir etkinlik. Ben tekrar sizlere ve başta muhtarımız olmak üzere Bayat Mahallesi sakinlerimize çok teşekkür ediyorum.
Başkanım teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ki de Sakarya İl Başkanımız.
Evet, şimdi yani bu geleneksel tür şeylerini korumamız lazım. Ben burada sevgili muhtarımıza çok teşekkür ediyorum. İlk gün havanın güzelliğiyle beraber çok kalabalık bir ortamdı. Herkesin emeğine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Bu geleneklerin devam etmesi için bizler elimizden gelen gayretleri gösteriyoruz. Çok güzel bir gelenek. İnsanların böyle yaza girişte Hıdırellez noktasında eskiden yağmur duası bir birliktelik, bir Yazın gelişi için camilerde Kur'an okumasıyla başlayan bu gelenek bugün meydanlarda devam ediyor. Bu geleneğe devam ettirmemiz lazım. Bayat muhtarımıza ve organizasyonlara çok teşekkür ediyorum. Hayırseverlere çok teşekkür ediyorum. Pamukova ve Geyve'deki köylerimizde yapılan bu geleneğin devam etmesi için bizler elimizden gelen gayretleri de bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Peki başkanım, bayağı da bir uzun zamandır beri olmuyor burada Hıdırellez. Yani daha devamını gelmesini istiyor musunuz?
Tabii tabii her yıl yapılması lazım. Bu aynı zamanda bizim birlikteliğimizin de devamını sağlayan, görüşmeyen akrabaların, görüşmeyen dostların bir araya gelmesini sağlayan, aynı zamanda Türk kültürünün devamını ve o birlikteliği, o beraberliği devamını sağlayan bir gelenek. Onun için her yıl bunun yapılmasını çok arzu ediyoruz. İnşallah yapılmaya devam edecek.
Başkanım ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız.
İyi yayınlar.
Evet, Bayat'a gelmişken tabii ki de güzel kızlarımızla karşılaştık burada. Tabii ki de bunlar da görevli burada, doğru mu? Görevlisiniz. Ufak bir röportaj alalım. Bu şimdi ilk sene oluyor, doğru mu bu burada Hıdırellez?
Evet.
Mesela yaşınız kaç sizin?
18.
Mesela hiç görmediniz değil mi bu zamana kadar böyle Hıdırellez?
Yok hayır. İlk defa bu kadar güzel organize olduk.
Öbür kere görmediniz. Nasıl buldunuz? Yani her sene böyle olmasını istiyor musunuz?
Her sene devamını tabii ki isteriz. Misafirlerimize yardım etmek bizim için bir onurdur. Herkesi memnun etmek için buradayız. Misafirlerimiz için buradayız. Her sene işte tekrar olursa da herkesi tekrar bekleriz.
Sizden cevap yok. <laughs> Aynen. Yani burada görev pilav dağıtımında mesela gözlemcilik falan mı yapıyorsun? Nasıl yani? Ya da göreviniz bitti mi şu an sizin burada?
Şu anda görevimiz bitti. İşte geri kalanı misafirleri uğurlamak, etrafı toparlamak. İşte bunlar için görevliyim.
Ama çok büyük katılım var şu anda. Yani İstanbul'dan gelen var, Kocaeli'nden gelen var.
Evet.
Yani inşallah her sene böyle olur. Sizlere teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler. Ünal abimizle birlikte. Ünal abi, nasıl buldun Bayat Köyü'nün bu şekilde festival yapmasını?
Festivaller güzel oluyor. Her sene oluyor böyle köylerde. İnsanların dayanışması, bir araya gelmesi, güreşler, tanıdık arkadaşlarla şey yapmamız, böyle buluşmamız güzel oluyor. Festivaller çok güzel yani.
Peki Ünal abi, sen burada kalmıyorsun ama buralı değilsin.
Buralı değilim. Ben Şeyhparmaz'da ikamet ediyorum. Yani komşu köylere böyle her sene geliyoruz. Dayanışma, bir araya gelmek güzel oluyor.
Evet, Güreş hocamızla birlikteyiz. Hocam nasıl buldunuz bu festivali?
Çok güzel. Ben de ilk defa görüyorum.
Öyle mi?
Geldik. Bakıyoruz pehlivanlar güreş yapıyorlar. Ama Sakarya'ya, Bayat'a bundan daha güzeli, daha büyük bir organizasyon yakışır diye düşünüyorum. Çünkü halk çok kalabalık, seyirci Çok iyi. İstekliler, herkes heyecanlı. Yani bundan daha çoğunu hak ediyor diye düşünüyorum ben kendi adıma. Öyle söyleyeyim sizlere. Gayet güzel gidiyor maçlar. Heyecanlı.
Bu arada gözünüz de güreşlerde hocam.
Evet, güreşler de.
Aynen.
Ben ilk defa geliyorum. Hoşuma gitti.
Esas buralı mısınız hocam siz de?
Ben aslen Samsunluyum. Buralı değilim. Evet.
Samsunlusunuz. Anladım.
Öyle izlemeye geldik biz de.
Bu festivali nasıl buldunuz?
Bence güzel. Bence güzeldi.
Yani mesela daha önce hiç böyle denk geldiniz mi burada? Böyle bir festivale, Bayat Köyü'nün.
Ben de gelmedim.
Görmeden ilk defa görüyorsunuz.
Evet.
Peki burada hoşunuza giden ne var? Mesela nelerden hoşlandınız gezdiğinizde?
Ya benim için her şey.
Mesela burada şey var, çocuk parkı gibi şeyler var, doğru mu burada? Onlara gittiniz mi?
Evet.
Gezdiniz mi?
Yok. Yok.
Gezmediniz mi?
Gezdik ama girmedik.
Girmediniz, anladım. Peki şöyle bir şey diyeceğim size. En hoşunuza giden neresiydi bura? Mesela şuraya gittim çok güzeldi falan filan diye.
Ya daha çok alanı.
Hangi alanı?
Ya işte oturma alanları benim için daha iyi.
Öyle mi?
Evet.
Siz Pamukovalı'sınız herhalde.
Hı hı. Evet.
Tamam. İnşallah her sene böyle olur. Doğru mu?
İnşallah.
Tabii ki biraz daha büyüyeceksiniz o zamanlar. Daha iyi anlayacaksınız. Teşekkür ederiz sizlere. Evet, Bayat dolaşırken tabii ki de esnaflara dolaşmak gerekiyor. Evet ablacığım, önce seni tanıyalım.
Ben Ümmühan, Pamukova'dan geliyorum. Pamukova'da tezgah açıyorum. Pazarcılık yapıyorum. Bugün burayı öğrendik, buraya geldik.
Peki ilk defa mı buraya tezgah açıyorsunuz abla? Mesela bayağıdan beri olmuyordu herhalde burada giderek.
Evet, ilk defa.
Doğru mu abla?
Ben hiç bilmiyorum buraları. O yüzden ilk defa oluyormuş, öyle öğrendim.
Anladım ablacığım. Peki arkanızdakiler aileniz mi?
Ailem, evet.
Tamam, zaten birini Engin abi tanıyoruz. Gel bakalım, gel. Süper, gel. Evet. Bu Hıdrellez'i nasıl buldunuz ablacığım? Gel böyle İrfan Hanım.
Güzel, gayet güzel, kalabalıktı, beğendik.
Peki devamlı <laughs> olmasını ister miydiniz?
İsteriz tabii ki. Güzel.
Peki Pamukovalı musunuz abla siz?
Evet, Pamukova.
Bayağıdan beri burada Hıdrellez olmuyordu. Duyduğumuz kadarıyla. Doğru mu?
Diğer köylerde oluyor ama burada ilk defa diyebiliyorum ben.
Yani bayağı, bayağı önceden oluyormuştu. Evet, oluyormuştu.
Önceleri bilmiyorum.
Şimdi olmuyor.
Ben gelin geldim bilmiyorum.
Peki her sene böyle olmasını istiyor musunuz?
Tabii ki. Olsun, neden olmasın, memnunuz, evet.
Yani memnunsunuz yani. Teşekkür ederim. Engin abi. Evet Engin abi. Pazarı nasıl buldunuz? Hıdrellez'i nasıl buldunuz?
Erkan'ım çok güzel. Pazar harika. Çok güzel bulduk. İnşallah her sene olur. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Bir farklı bir etkinlik. Gayet güzel yani.
Süper.
Ailelerle herkes vakit geçiriyor. Her şey güzel yani.
Şimdi muhtarlarla görüştük. Diğer muhtarlarla denk geldik. Tabii bizden de dediler bizim köyümüze de gelin röportaj yapın gibilerinden. Zannedersem bu muhtar örnek olarak oldu bize bu sene için, Hıdrellez için.
Evet.
Peki öbür köy, mesela hangi köyden de sen abi, Engin abi?
Ben Pamukova Cihadiye köyünden.
Mesela Cihade'de böyle düzenlenmiş olsa güzel olmaz mı mesela?
Tabii tabii olur. Her zaman tabii inşallah düzenlenir yani. Aynen doğru.
Teşekkür ederim. Peki burada kopçulara selam söylemek ister misin?
Kopçulara başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin herkese.
Bu kadar.
Selamlarımı iletiyorum.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl buldun etkinliği?
Bence gayet güzeldi. Ne bileyim, güreş falan da çok güzeldi. Yani eğlenceliydi bayağı.
Çocuklar için eğlenceliydi.
Evet.
Ki neler yaptın bugün burada?
İşte dedemle dondurma yedim.
Çubukta patates yedim.
Afiyet olsun.
Güreş izledim. Orada oturduk ailemle. Sohbet ettik.
Güreş eğlenceli miydi?
Evet ama korkunçtu.
Biraz da korkunç değil mi?
Evet.
Nereden geldin?
İzmit'ten geldim.
İzmit'ten geldiniz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kameraya el sallayalım.
Ayhan abimle birlikteyiz.
Öncelikle hoş geldiniz.
Tamam.
Kolay gelsin sizlere. Şöyle oldu. Uzun zamandır gerçekten burada bir böyle program düzenlenmiyordu. Düzenlenmesi bir yandan iyi oldu. Ya biz de tezgahımızı açtık. İşimizin başındayız. Diğer esnaf arkadaşlar da geldiler işte. Şenlik alanında geçiyor gibi bir şey oldu yani.
Evet, festivalimize dolaşırken yine tabii ki yöresel malzememizden birlikteyiz. Tabii ki de Sayın abimi öncelikle tanıyalım.
Mekeceliyim ben. İsmim Ufuk Balcı. Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Ek olarak da kendime bir seramik mesleği seçtim. Bu meslek üzerinde de kendimi ilerlettim. Görmüş olduğunuz ürünleri üretiyoruz, boyuyoruz, fırınlıyoruz, satıyoruz. Pazar oluşturuyoruz kendimize olabildiğince. Böyle ufak tefek boş vakitlerimizde de festivallere, panayırlara falan böyle etkinliklere katılmaya çalışıyoruz. Ekonomi şartları el verdiğince vatandaşlar da bir şeyler almaya çalışıyor da birazcık sıkıntılar var herhalde ekonomiksel olarak.
Peki şey diyeceğim, nasıl buldunuz Hıdrellez'i mesela? Yani her sene yapılması gerekiyor mu?
Ya tabii yapılırsa çok daha güzel olur. İnsanlar artık bir sosyal bir şeyler istiyor. Pandemiden sonra insanlar eve kapıldı. Kimse kimseyle görüşmemeye başladı.
Evet.
Böyle yerlerde insanlar birbirlerine kaynaşıyor. Eski adetler tekrardan yerini bulmaya çalışıyor.
Peki bunları bayağıdan biz ilk defa görüyoruz aslında. Biz Pamukovalıyız, kendimiz ilk defa görüyoruz ama bunlar el emeği değil mi?
Evet.
Doğru mudur abi?
Tabii ki.
El emeği. Peki sadece bu pazarları falan ben hiç görmedim ama nerede satış yapıyorsunuz bunları peki?
Satış toptan olarak vermeye çalışıyorum ben. Yol boylarında tesislerimiz var öyle ürün verdiğimiz. Ondan sonra hani olabildiğince üretip pazarlamaya çalışıyoruz. Boş vakitlerimizde.
Abicim bize vakit ayırdığın için teşekkür ederim. Allah satı pazar versin inşallah.
Rica ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Saygılar.
Teşekkür ederim.